Evet Bora, nereye gidiyoruz? Neredeyiz bugün?
Bugün Meryem Ana, Ana Ayazması'ndayız da.
Girebilecek miyiz?
Zannetmiyorum ama şu şeye bak.
Ayin gününe denk gelmişiz.
Ayin gününe denk geldik. Cuma günü.
Şimdi diyeceksiniz ki pazar günü ayin olur ama Bora anlatacak onu size nedenini.
Anlatacağım.
Değil mi Bora?
Evet.
Ya belki de bizim içeride çekim yapmamıza izin vermeyecekler. Çünkü öyle yazmışlar geziciler. Gezen insanlar öyle yazmışlar. Gezici deyince bir an başka yere kaydı olay. <laughs> Aynen yapacağız.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Bu işi yapacağız Bora. Bora internette de böyle yazıyordu.
Tap tapınakçılar geliyorlar. Tapınakçılar geliyor.
Tamam. Hadi anlat, buranın adı niye öyle?
Şimdi buranın adı neden Ayazma?
Neden Ayazma?
Hemen anlatayım sana.
Anlat hemen.
Şimdi bu Ayazma kelimesi ee, bak bunlar Alman bu arada.
Tamam, aynen. Senin köyünden.
Az, aynen benim.
Mutlu oldun mu?
Tabii lan. <laughs> Tanıyorum, anlatabilirim.
Ben sana Alman çikolatası getirdim bugün.
Sen süpersin.
Evet. Mutlu ol diye bunların hepsi. Neyse sen anlat hadi devam et.
Şunları geçelim öyle anlatayım bari. Utandım beyler. Beyler ve hanımlar, belki kadınlar diyeceğim.
Ama efsane yer değil mi Bora?
Efsane.
Baksana şurası efsane. Geç öne sen, önden de yürüyerek devam et, anlat. Aynen böyle anlat.
Ee, Meryem Ana Ayazması neden cuma günleri yani şey olmuyor, pazar günleri ne?
Yani sen at, şey yapma. Buranın özelliği ne?
Buranın özelliği ne olacak oğlum? Buranın özelliği kilise.
Diğer kiliselerden farkı ne?
Diğer kiliselerden farkı e, ayinlerini pazar günü yerine cuma günü yapıyorlar.
Niye?
Nedeni mi?
Evet.
bin dört yüz yıl önce e, yani ne bileyim, onu da sen anlat. Her şeyi ben mi anlatacağım?
Yani sen hepsini bana kilitliyorsun.
Yani ben sana hepsini...
Sana çalıştırıyorum, sen bana kilitliyorsun bunları.
Hayır, ben sana bunu...
Ne olmuş biliyor musun? Çık da şuradan. Kiliseyi bozma manzarayı. Sola geç.
Evet.
bin dört yüz yıl önce buraya avaralar varmış biliyor musun?
Evet.
Orta Asya'da adı duyulmuş.
Evet.
Burayı basmışlar. İstanbul'u her yeri.
Evet tabii.
Her yeri almışlar. Macaristan'a kadar almışlar. Bir tek burası kalmış, düşmemiş.
Nereye alıyor? İstanbul'u düşüremiyorlar.
Bir tek burası düşmemiş.
Evet.
Burada da son şey günü, son kuşatma günü yani Cuma günü gökyüzünde efsaneye göre Meryem Ana'nın silüeti çıkmış.
Evet.
Sonra sonra doğa olayları olmuş.
Doğa olayları.
Fırtına, sel kopmuş. Ondan sonra ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Bu avaralar perişan olmuş. Yıkılmışlar.
Yıkık gibi geri dönmüşler.
Sonra kuşatma kalkmış ve o günden itibaren buranın şeyi e, ayin günü.
Aynen. Aynen günü Cuma günü olmuş.
Evet ve hala Cuma günü.
Hala Cuma günü. Az önce gördünüz zaten. Herkes çıkıyordu. Ee,
Onlar gezmeye gelmiş. Bence onlar ayine gelmemiş ama sen bilirsin.
bilmiyorum. Ben bence açık değil. Ya da açık.
Hı?
Şu an kapı açık gözüküyor.
Açık mı? İçeride girip bakarız o zaman.
Evet. Ve burada dediklerine göre kutsal su var. Ayaz. Ayazma.
Ayazma ne demek?
Ayazma bu işte çıkardıkları bu pınarlardan çıkarttığı suya kutsal su yani ayazma diyorlar.
Kim diyor?
Ha? Ortodokslar diyor.
Adamsın. Ya bizim Hristiyanlar demiyor yani, değil mi?
Gel. Aynen. Yes.
Hadi gel o zaman gidelim.
Uh, very awesome. Uh, so good. Yeah.
Mardin'de de var. E, bahçesini çekelim dur.
Evet. Bak mesela burası herhalde şey. Evet.
Bana şurada bir elini yüzünü yıka da kendine gel. Bence bir elini yüzünü yıkaman lazım.
Bence biz rahatsız ediyoruz milleti.
Nasıl milleti rahatsız ediyoruz?
Neyse. Ne?
Bence milleti rahatsız ettiğimiz falan yok.
Yani ama şeymiş. İçeri, içeri çekim yasak. İngilizce dediler. Şeyde okuduk ya.
Nerede? Öyle bir şey değil mi? Öyle bir şeyse bizi durdururlar.
Bir şopa girelim mi? Bir shop.
Gel içeri çekelim gel.
Bir shop'a girelim. Olsana. Bana bak ya.
Kanka içeride konuşma.
Resim çekmiyoruz. Yasak.
Yasak mı?
Evet, yasak.
Tamam. Kanka ben alacağımı aldım. Herhalde gift shop'ta çekmek yasak değildir. Değil mi Bora? dört kilometre mi? dört kilometre yazıyor. Yani dört tanesi mi? Galiba değil mi?
Aynen. Elini göster abi.
Hı?
Elini göster.
Emre ne gösteriyor?
Anlatacağım.
Hı? Biz buralıyız. Yasak değil mi çekiyoruz ama? Bir şey. Ha tamam o zaman. Söylesin çekme. Tamam. Kusura bakmayın. Evet Bora, kovulduk, ne hissediyorsun?
Ne?
Sinirlendin mi kovulunca? He?
Sinirlendim tabii.
Adam seni kovdu lan.
Benim kendi ülkemden beni kovuyorlar.
Yara bak. Ben oraya yol...
Evet arkadaşlar, Bora'nın kelini izleye izleye gidiyoruz. Bir sokaklara girdik ama bilmiyoruz yani. Ben doğdum doğalı İstanbulluyum. Bora sen de öylesin galiba değil mi Bora?
Ben de İstanbulluyum.
Sivaslısın sen köpek.
Sivaslıyım, İstanbulluyum. Karışık ya. Öyle.
Ama buralara girmedim. Bu benim ayıbım. Değil mi? Bizim ayıbımız bu.
Ben de ilk defa giriyorum.
Bu bizim ayıbımız.
Ben de ilk defa giriyorum.
Niye yalan söylüyorum?
Hogwarts'a benziyor lan. Vallahi Hogwarts'a benziyor.
Hoşuna mı gitti?
Ha?
Hoşuna mı gitti?
Tabii lan.
Gel bir resmini çekeyim burada senin. Ama böyle değil tabii senin resmin. Kanka dur. Bak bana. Bitir videoyu. Kapat.
We are golden baby.
Çekiyorum sen anla. İçeri giremedik, kilitli. Ya da biz yapamadık ama bence bütün kapılara baktık. Kapalı bütün kapılar. Giremedik. Büyük olsak pazar günü açıktır.
Bence devam ederek anlatayım. Sen de çek burayı. Yürürken anlat.
Aşağı inerken mi?
Aynen.
Al, tamam aşağı inerken aldık.
Arkadaki değil bu arada. Arkadaki okul.
Aynen arkadaki değil. Arkadaki okul.
Okul. Hemen şurası.
Burası kilise yani şu küçük alan. Ben size etrafından çekeceğim. Gel bu arada etrafına dönüşürken anlat.
Şu şeyi, şu şeyi de çek.
Ee, hayır.
Arabayı...
Ne, ne alarm.
Çan, çan. Alarm ne oğlum ya? Aynen alarm. <laughs> Hadi bu arada sen anlat orada.
Şimdi e, buranın olayı Moğolların e, on üçüncü yüzyılda böyle geliştiği ve güçlendiği dönemde işte Bizans İmparatoru kızı Maria'yı Hülagü Han'la evlendirmeye kaldır, kalkıştırıyorlar.
Buranın olayı ne?
Yola çıkardığı zaman kızı Maria'yı işte Hülagü Han'a ulaşana kadar Hülagü Han ölüyor diye biliyorum.
Hı hı.
Sonra tamam.
Öyle. Doğru biliyorsun. Sen kültür mantarısın Bora.
Aynen. Sonra e, e, Hülagü Han'ın şey Hülagü Han'ın oğluyla evlendirmeye çalıştırırken, daha doğrusu evleniyorlar.
Evet.
O da ölünce kızı Maria bu sefer hiçbir Moğol'la evlenmek istemiyor. Ee, cömert bir parayla tekrar geri İstanbul'a gönderiyorlar.
Ee.
O da İstanbul'a geri geliyor, tamam mı? Geldiği zaman kimseyle işte evlenmek istemiyor. Mo- Moğollarla evlenmek istemiyor.
Hı hı.
Buraya geliyor, Kanlı Manastırı inşa ettiriyor. Ve daha da <laughs> hayatının sonuna kadar burada yaşıyor. Yaşamının sonuna kadar.
Emeklilik parası mı veriyorlar?
Aynen.
Böyle bir olay mı var lan?
Bildiğin böyle yani.
Neyse. Yine iyi yani.
Garip.
Parasını verip almış. Gariban lan.
Aynen.
Küçücük bir yer kurmuş. Yazık lan.
Aga be. Bir, sen gözün kızısın.
Sen koskoca Bizans, Bizans İmparatorluğu'nun kızısın. Ama geri gelene kadar bence babası da ölmüştür. Ortada kalmıştır piç gibi.
Bilmiyorum artık.
Değil mi?
Bipleyeceğim burayı.
Bip de bence de orayı. Hadi artık şeye gidelim.
We are going baby.